Türkleri kızdırmamıyorsun. Olabilir. Ne yani? Türkiye'yi bilmiyor musun? Üzerine ayçiçeği koyarsan işler karışır mı? Ama tek bir domates bile olsa seslendirme sanatçısının samimi olması gerekmez mi?
Bunu yapalım mıydı? Hello, ben.
Bilmiyorum. Gerçekten Trick'i çok ama çok seviyorum. Merhaba sevgili Türk arkadaşlarım. Biz Türkiye'yi kalpten çok seven iki Koreliyiz. Ne? Lütfen kendinizi daha detaylı ve kapsamlı bir şekilde tanıtın. Bir yıl Türkiye'de yaşadım. Bu yüzden Türkçe ve kültür hakkında biraz bilgim var. Bu adam Türkiye'ye ilgi duyuyor ama daha yeni öğreniyor. Bu yüzden henüz bir ismi yok. Bu yüzden ona egoizmi deniyor. Bu arada 26 fena değil. Şu an hiç de kötü gelmiyor kulağa. İsmi ise Hello there.
Yoksa bu anlama gelir.
Ben
Ona sadece Tarık diyebilir miyim? Tarık? Tak tak.
Tak tak. Indeed yes.
Tarık.
Tarık kimdir? Peki nerede yaşıyordunuz?
Ben Doğu Türkiye'ni.
Başkentiniz neresiydi?
Başkent Ankara tabii ki.
Ankara çok uzak değil mi? Uzak tabii, ne uzak ki? Sen Türkiye'yi bilmiyorsun ki.
Hayır, gönüllü çalışmaya gitmiştim.
Gönüllü çalışma.
Tamam.
Neyse, hemen konuya girelim. Tanıtımı sonra yaparız. Şimdi de meneme yapmaya devam edeceğiz. Bu geleneksel bir Türk yemeği mi?
Geleneksel yemekten mi?
Ulusal yemek. Türk ev yemekleri.
Hıçı. Ev yemekleri. Domatesli yumurtalı çırpılmış yemek.
Domates. Ama dürüst olmak gerekirse Kore'de de benzer birçok şey var. Domates ve yumurta içeren bir şey.
Buna benzer bir şey.
Kore'de de gerçekten çok güzel bir tane var ve ben de bizzat kendim denedim. O yüzden Menalap'ın nasıl bir lezzet olduğunu merakla göreceğim. Bugün tüm gerekli malzemeleri özenle hazırlamasını isteyeceğim. Tavşan yemeği yapmada gerçekten de çok ama çok iyidir.
Evet, beğendim. Ben bir uzmanım. Koreliler arasında tavşanlarla oynamakta oldukça iyi olduğumu söyleyebilirim.
Ben Monho, Koreliler arasında tavşan uzmanıyım. İşte bugün
Menemen için en önemli malzeme ekmek bence. Ama bizim ülkede Türk ekmeği bulmak çok zor.
Türk ekmeği diye ayrı ve özel bir şey var. Evet, Türkiye'de.
Orada yapılan ince bir ekmek var. Neredeyse lavaş gibi pişiriliyor.
Ve sonra olan biten her şeyle birlikte
Yağa çok ihtiyacımız var. Biraz kaliteli ayçiçek yağı. Abi, Koreliler acı şeyleri de sevebilir.
Acılı Kore yemeği.
Biber resmi çiziyordum ve YouTube'da bir şeyler izliyordum. Anlaşılan tereyağı eklemem gerekiyor.
Elbette, tabii ki, kesinlikle.
Kore tereyağı değil, Fransız tereyağı.
Tatmak. To taste.
Mecburum.
Gerçekten iyi.
Olası kokuları gidermek için çatalla kavrulmuş tuz ve karabiber.
Ve en önemlisi yumurta eklemek.
Taze ve lezzetli yumurta.
6. Genellikle 4 tane koyarım ama belki de başarısız olurum. Ancak şaşırtıcı bir şey buldum. Hayır.
Öncelikle kendinizi biraz daha tanıtın.
Bunu önceden zaten detaylıca görmüştük. Ancak taze domatesleri ve lezzetli soğanları güzelce doğrayıp dikkatlice kızartmamız gerekiyor.
Yine de
Bu mükemmel bir malzeme. Mükemmel. Doğranmış olarak kalırsa. Lezzetli fırınlanmış domatesli spagetti sosu. Bunu Türkler gerçekten kızmaz mı acaba? Olabilir, evet. Peki normalde bu tarife sarımsak da ekleniyor mu? Aslında sarımsak pek yenmez ama Koreliler yediği için bizim damak tadımıza göre yapıyoruz. Zaten yerelleştirme önemli. Her zaman yerelleştirme önemlidir. Şimdi şaşırtıcı bir şey fark ettim. Aldıklarımız arasında, senin hazırladıkların arasında ayçiçeği eklersek bu Türk yemeği olur. O zaman bu Türk yemeği. Öyle yazıyor mu? Şimdi gördüm. Gerçekten tek seferde. Ama burada da tavşan var. Aslında yağ önemli biliyorsun.
O zaman önce ne yapmam lazım?
Sadece söylediğin gibi yapacağım. Gerçekten mi? Bir saniye kadar bekle. Yağı yüksek ateşte bir anda hızlıca ekleyeceğim. Önce hafifçe ve nazikçe zeytinyağını gezdirmen lazım. Ben sadece ve dikkatlice söyleneni aynen uygulayacağım. Ne yediğini söylüyorlar şimdi. Peki ya sonra ne olacak? Ama ben de bunu ilk kez kullanıyorum. Gerçekten de. Tamam, hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Her şey yolunda. Endişelenmeye gerek yok. Bunu iki kepçe olarak mı toplayalım? İki kepçe, iki kepçe. Hayır. Zaten kesince böyle oluyor ki zaten. Türk arkadaşlar, siz de ağlıyor musunuz? Ama bu yağ böyle. Hadi deneyelim. Bu işe yarar mı?
Her şey yüksek sıcaklıkla başlar.
Ah doğru, Burton. Yine de Türkiye'de yaşarken insanların sık sık tereyağı eklediğini görüyordum ama YouTube'da izlediğimde çok daha fazla tereyağı eklenmiş olduğunu fark ettim, değil mi?
Bunu yiyebilir miyim sizce?
Hey, sorun yok. Dürüst olmak gerekirse sosun kendisi bile çok lezzetli.
Yine de
Şimdi düşününce tuza ihtiyacımız yok değil.
Bence hepsi zaten tuzlamıştım da.
Şimdi yapamam. Biber? Biber Tamam anladım.
Bir anına çıkarın.
Önce baharatlı bir şey deneyelim.
Hey.
Ama eğer bu olursa
Bu ne tür bir yemek? Onu sotelemem gerekir. Ama bu muğlak bir durum. Hongdukke'yi ilk gördüğümde, "Aa, o burada" diye düşündüm. Ama bunun içinde yumurta var, değil mi? Ah,
Yumurta! Yumurta eklemeli mi? Sonra, daha sonra.
Bir süre sonra
Kaynatmalı mıyım?
Domatesler olgunlaştığında koyarsın ama bu olgunlaşıyor dostum.
Ne zaman? Eklemeliyim. Hayır.
Sen iyi yemek yaptığın için sence ne zaman eklemeliyim?
Öncelikle tavayı iyice güzelce ısınana kadar bekleyelim ve sonra ısınsın.
O zaman ısıttıktan hemen sonra birlikte yapalım, değil mi?
Bu arada menemeni ne zaman yediğini ya da insanların ne zaman yediğini anlat. Hadi menemeni anlat.
Neredeyse ev yemeği gibi gerçekten de çok lezzetli ve doyurucu bir şey olduğu için ben bunu sık sık ve severek yiyorum. Ayrıca arkadaşlarımın evine gittiğimde de genellikle orada bu harika yemeği yedim. Evet, orada yedim yani. Bu benim için bir alışkanlık haline geldi.
Bu ev yemeğini yani.
O zamanlar gerçekten de
Evde annemin yapacak bir şey olmadığında sabah kalkınca öylece yapıyor.
Kore'de yapılan yumurta rulosu gibi bir şey işte.
Aa, Kore usulü yumurta rulosu mu? Boş zamanda mı? İdare eder mi? Sorunsuz.
Keyifli yapabileceğimiz düşer.
Çocukları sever misin?
Ama bazı günler bunu yemek istiyorum. Bu yüzden özellikle pencereden sipariş veriyorum. Bu it. Hayır, bu kadar.
Hayır, öyle değil. Bunu yemek zorundayım.
Bunu yemek zorundayım.
Ha.
Ama yurtta kaldığım için yapacağım.
Ah, yok.
Sanırım o zamanlar yaklaşık 20 telgrafa satılmıştı. 20 telgraf.
Ne kadar?
Ama ben lira kullanıyorum.
Peki neden?
Televizyon?
Türkçesi lirayla TL.
Türkisi lira TL. Türkisi lira TL. Tamam.
Türkçe'de şöyle A, B, C. Biz böyle telaffuz ediyoruz. Ama Türkiye'de şöyle A, B, C, A gibi telaffuz ediliyor. Ve PL.
Tıpkı bir televizyoncular.
Ayrıca bir de çok lezzetli bir garnitür var. Ama
Bal domatesi bile olsa seslendirme sanatçısının samimi olması şartlı. Bence de.
Öyle miydi?
Bilmiyorum, gerçekten de Türkiye'yi çok seviyorum yani açıkçası.
Ama gerçekten de her ülkeye özel ve uygun şekilde yapıyorlar. Bak mesela tteokbokki'yi domates sosuyla hazırladıklarından bahseden ilginç bir şey vardı.
Tteokbokki'yi lezzetli domates sosuyla. Şimdi size bizim tüm sürecimizi bir güzel göstereyim. Gerçekten benziyor.
Gerçekten öyle gibi.
Öyle mi? Evet. Senin yediğine benziyor var.
Kokusu nasıl?
Ama kokusu kesinlikle güzel. Şaka gibi değil. Taze, lezzetli, sağlıklı ve besleyici yumurta.
Bir kere koyalım mı?
Yumurta mı? İki.
Sadece iki tane koyacağım. Aa,
Benim bu yumurta koyma sahnem.
Bu şeydir. Yumurtalar taze ve lezzetli. İçeri girince kalite birdenbire değişiyor. Kimisi bunu olduğu gibi pişirirken, kimisi de iyice karıştırıp pişiriyor.
Mahvetmeli miyim?
Hepsini havaya uçurun.
Her şeyi tamamen havaya uçurdum ve işte hepsi bu kadar.
Taze, lezzetli, organik çiftlik yumurtaları.
İçeri girdiğimde gerçekten de kalitenin birdenbire ve oldukça belirgin bir şekilde değiştiğini gördüm. Restoran şefi olarak çalışırken normalde yemek yiyemezdim. Ancak bu özel durumda bu şekilde hazırlayıp sundum.
Şef Tarık. Şef. Ama bu oldukça geleneksel Kore kimchi lezzetli krep hamurunun rengine oldukça benziyor gibi duruyor, değil mi sizce de?
Belki ileride bir gün çok güzel Kore yemekleri yapma fırsatım olur. Gerçekten de kim bilir.
Fırsat buldukça lezzetli Kore yemekleri ihraç ediyorum. Bugün ise enfes Türk yemekleri ithal ediyorum. Bu süreç ne kadar sürecek peki? Merak ediyorum.
Ama bu krater yöntemini ilk kez kullandığım için pek beceremiyorum. Yumurtalar pişene kadar böyle devam etmeliyim.
Her şeyden önce neredeyse odun başta. Neden böyle?
Su miktarı fazla mı?
Sos yüzünden mi acaba?
Sos yüzündendir.
Ancak sebzeler de çok miktarda su üretir.
Ama her neyse bu da değiştirildikten sonra yayınlanacak. Ve
Peki şimdi sırada ne var? Daha sonra?
bu işlem tamamlandıktan sonra ekmeği içine batırıp iyi. Peki ya ekmek?
Yani sadece çiğ ekmek mi?
Sür ekmek.
Fotoğrafımı çekerken ne yiyorsunuz? Bekleme salonunda yemek yemiyorsunuz.
S. Haklı. Bu kesinlikle doğru. Evet.
Burası bizim restoranımız değil. Bu durum oldukça şüpheli. Demek beni tanımıyorsun. Ama şu demeyin.
Öylece.
Anladım. Tam olarak şimdi ne demek istiyorsun? Bu yine? Bence sosun suyundan birazını süzseniz de sonuç aynı olurdu. Ardından düşük sıcaklıkta biraz buharlaştır.
Yapmıyor musun? Düşük.
Düşük sıcaklıkta yaparsan yanmaz.
Gerçekten de çok benziyor. Tıpkı öyle.
Öyle mi? Hayır, benziyor. Bilmeyebilirim. Orijinalini bilme.
Muhtemelen YouTube'dan izlemişimdir.
Hayır ama o sosun kıvamını tam olarak hatırlamıyorum. Bu yumurtanın pişerken ortaya çıkan o eşsiz ve harika dokusu. Ama komik olan şu ki Kore'ye geldikten sonra menemeni çok özleyip 2-3 kez denemeye çalıştım. Ama maalesef hepsini yaktım. Tamamen başarısız oldum. Hırvat kız Harika'nın bana öğrettiği Hırvat kahvaltısı menemen, evet, gerçekten çok lezzetli bir yemek.
Kalarayto'yu çok oldukça meşhur diyorlar değil mi? Biliyor musunuz?
Sos kullanıyorlar değil mi? Ama arrabbiata sosu kullanıyorlar. Arrabbiata. Başka bir şey yok mu? Oldukça katı görünüyor değil mi?
O da mı söyledi? Nasıl böyle oldu? Ama benziyordu.
Benzeyen gibi de geliyor. Biraz uçarsa biraz benziyor gibi de geliyor. Ne yapalım artık?
Yemeği ben yapıyor olsam da.
Ekmeği nasıl öylece bırakabilirsiniz ki? Yoksa bir kere ısıtmalı mıyım?
Bir sıcak yemek isterseniz ısıtmanızda sakınca yok. Türkiye'de sabahları fırında pişirilen ince bir ekmek türü var. Ama Kore'de öyle bir şey yok. Bu yüzden ekmeği sadece ısıtmak istediğinizde fırını kullanabilirsiniz.
Gerçekten çok lezzetli görünüyor.
Çok lezzetli.
Kaç tane? Kaç tane?
Kaç tane yedin dostum?
Ben bir veya iki.
Bana da iki tane daha ver lütfen. Onlar gerçekten çok sert.
Bence bu kadarı yeterli ama başka bir kaba aktarmalı mıyım?
Dans. Affedersin.
Sadece bir tane var.
Sadece bir fotoğraf çekin.
Böyle bir fotoğraf mı çekiyorsunuz? Peki yine de izleyicilere karşı kibaralım. Ah,
Sadece yap. Görgü kuralları, görgü kuralları, görgü kuralları. Ama bu düşündüğümden daha fazla tabak israfı oldu. Şuradaki hemen ışığı şimdi açayım.
Yangın çıkacak.
Evet, kesinlikle. Elbette. Tabii. Yani tamamdır. Yeşil olmadığı için gerçekten de tatsız görünüyor. Peki bu durum iyi mi? Kardeşimin bu konudaki değerlendirmesini gerçekten çok merak ediyorum ve öğrenmek istiyorum.
Bitti mi?
O halde şimdi oraya geçip biraz deneyelim.
Peki burada bir kaide var mı? Yeter.
Ah, oh.
Ama her şeyi göremiyorum.
Beni yemek yerken izleyin.
Siz çocuklar.
Bizi lezzetli yemekler yerken keyifli bir şekilde dikkatlice izleyin. Hadi. Menemen mukbangı. Şimdi hadi bakalım. Afiyetle ye bakalım. Önce yemenin bir yöntemi var mı?
Sadece elinle koparıp sosa batırıp böyle yiyorsun.
Böyle mi yeniyor? Evet.
Sadece doğuda mı böyle yapılıyor diyorum.
Biraz daha tuz ekle. Ama bence yine de oldukça lezzetli. Hayır, kesinlikle değil.
Ama hayır. Bir kez daha bolca. Gerçekten çok bolca sosla. Ah evet. Lezzetli, çok güzel, çok güzel.
Lezzetli mi?
Evet.
Oh, neyse.
Yani bu kesinlikle hangi edebiyat kültürü olursa olsun domatesle yumurtayı karıştırıp sonra karbonhidrat eklemek tam bir klasik. Ama
Kore'de domatesle böyle yapılan bir şey var mı?
Kore'de yok ama Çin'de domatesli yumurtalı kızarmış pilav var. Oo.
Domatesli yumurtalı kızarmış pilav. Ama
Kore'de de çok sıkça yeniyor aslında. Özellikle Kore'de. Japonya'da ise lezzetli ve popüler bir yemek olan omuraisu var.
ketçap, olgun ve lezzetli kırmızı domateslerden yapılan bir sos.
Lezzetli ketçap. Ve şimdi İtalya'da ise enfes makarna. Makarnaların arasında da gerçekten böyle özel olarak yapılanlar var bugün ve çeşitli şekillerde.
Beklediğimden daha çok tadı da benziyor gibi. Ah, soğuk kola içtim. Haşlanmış yumurtayı biraz daha yumurta ekleseydik daha kıvamlı olur muydu? Şimdi bir bakalım daha ne var?
Artık bana onursal Türk diyebilir miyiz? Ama gerçekten izleyenler için Türkiye yerine Türkiye derseniz alınırlar mı?
Aa, Türkiye değil de Türkiye mi? Türkiye derseniz.
Acaba alınırlar mı?
Ben orada yaşarken ülkenin adı zaten Türkiye'ydi, biliyor musun? Ama Türkiye'de de Türkiye aslında Türkiye demek. Sadece Türkiye yani.
Ama bak Kore'de de yakın zamana kadar Türkiye olarak biliniyordu. Yani siz Türkiye'ye yeni geçtiniz, çok uzun zaman olmadı. Bizim de alışkanlıklarımız var. Bunu anlamanızı bekliyoruz. Değiştirmeye çalışıyoruz ama bazen böyle ağzımızdan eski hali çıkabiliyor.
Doğru.
20 küsur yıl Türkiye öğrendik, kullandık.
Siz de bu fırsattan yararlanmak ister misiniz?
Anlıyorum. Lütfen yorum bırakın.
Eğer seni rahatsız ediyorsa lütfen bana söyle.
Setan çıkarma.
İşte böyle yapılır.
Burası İtalya değil mi?
Türkiye'de aynısını yaptı. Tetikleme düzenlemesi.
Bu çekme mi? Uyuyacak mısın?
Salınıyor.
Bu yüzden
Bu değil mi?
iyi.
Ah, çok lezzetli.
Tetikleme düzenlemesi.
Tetikleme düzenlemesi. Çok lezzetli. Lezzetli mi? Ama gerçekten mi?
Sabahları taze domates dilimlemek istemiyor musunuz? Yine de pratik bir çözüm var.
Bunu görünce taze domatesleri doğruyorsunuz. Bu sos çok daha iyi. Gerçekten oldukça sinir bozucu. Dürüst olmak gerekirse siz de aynısınız.
Ama arkadaşının evine gittiğinde neden gerçekten böyle bir sos kullandığını hiçbir zaman görmedim.
Herhalde yaşlılar böyle şeyleri sevmez. Yaşlılar doğadan gelen şeyleri sever. Türk yaşlıları da öyle. Türk soylu aileler.
Türkiye'de
Uzmanlar bu konuda kesinlikle herhalde şöyle ki
ne kadar sürede bir kahvaltıda menemen yiyorsun?
Doydum ama gerçekten çok doydum. Ekmek, a delicious bread.
Bir tane yemedim de. Yemek yemek istemediğin için değil yine.
Gerçekten çok lezzetli ancak porsiyonu oldukça küçük.
Biliyor musun? Bu başarılı hale getirdiğim ilk menemen vakası.
O zaman özellikle böyle bir durumda doğrudan ana kaynağı kullanmak çok daha iyi bir seçenek olur.
Buradaki yangın çok iyi kontrol altında. Ayrıca karnım tamamen doydu ve kendimi iyi hissediyorum.
Sen yemek yerken ben bekleyeceğim. Kim en büyük hedeflerimizden biri Türkiye'ye seyahat etmek.
Wow ve
Türk arkadaşlar edinmek ve benzeri güzel şeyler yapmak. Türkiye'ye biraz daha yakın, daha samimi bir şeyler. Türkiye'ye seyahat edin, Türk arkadaşlar edinin, bir Türk evini ziyaret edin ve manemin tadına bakın.
Harika. İyi de
Annem ne olursa olsun bunu yapmak zorunda. Neden Türkiye? Türk anne. Bunu bir Türk anne yapmalı. Ah Türkiye'ye. Türkiye'nin annesi bunu yapmak zorunda. Ah bu. Anladım. Ebek yok, bebek yok.